Dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Vesveseye karşı ne yapalım diye soranlar çoğaldı. Evham, vesvese, takıntı, korkular. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Evden dışarı çıkamıyorum. Yalnız kalamıyorum. Banyoda, lavaboda duramıyorum. Arkamdan biri takip ediyor gibi. Sürekli böyle ha böyle hani çıtırtılar pıtırtılar oturuyorsun mesela evde tek başınasın. Sanki arka odadan böyle diye bir ses geliyor. Kim var orada? Falan diye bağırıyorsun böyle. Korkular falan. Bunlara vesvese hocam. Kim olacak? Benim anamın bir sözü vardı. <laughs> Ben küçükken korkardım böyle karanlıktan, yalnız kalmaktan falan. İşte ya biri varsa falan derdim mesela. Arka odadan örnek veriyorum. Mutfaktan su al gel diyorlar. Ben diyorum ki ya biri varsa. Annem der ki la uşağım. Biz kimin evine gidiyoruz da kim bizim evimize gelsin? He? Sen kimin evine gidiyorsun da gece vakti de kim gelsin senin evine? He? Sonra baktım ki he kimse yokmuş ya, vesveseymiş bu. Ama tabi bazı insanlar bunu abi çok ileri boyutlarda yaşıyor. Ben mesela şuna şahit oldum. Birisi dedi ki hocam ben günde on defa banyo yapıyorum dedi ya. Aman kınamayın. on defa banyo yapıyorum. Birisi dedi ki hocam ben tuvalette tek başıma kalamıyorum. Bakın ne kadar korkunç bir şey. Düşünsene ya, Allah korusun, affedersiniz, özür diliyorum sizden. otuz beş yaşında bir adamım. Benim tuvalette tek başıma kalamadığımı düşünsene ya. Tuvalete giriyorum, yanımda eşimin gelmesi lazım veya birinin gelmesi lazım. Ya ne kadar korkunç bir şey. Duramıyor ki adam, aklı gidiyor. Ya peki ne yapacak hocam? Nedir? Olay, olay nedir? He, vesveseyi def etmek için abi size bir dua öğreteceğim. Bir de ikinci bölümde de bir müjdem var size. İyi dinleyin beni, olur mu? Şöyle hemen bir videoyu beğenelim. Kanalıma abone değilseniz bir abone olun inşallah. Yorumlara birer tane şöyle amin yazın. Ondan sonra yorumlarda inşallah e, toplu duaların bereketinden nasibimizi alalım, değil mi? Amin. Amin diyen <laughs> kız gibi söylüyormuşum. Çıktı ya internette bir tane söyle. Ya Rabbi ya Resulallah. Elbette vesvese deyince akla gelen en büyük dua sure Kul e'udhu bi rabbin nas. Nas suresini okumak vesveseyi gidericidir. Ancak vesvesenin artması, ileri boyutlara ulaşması, yoğunlaşması durumunda bu söyleyeceğim özel çalışma ve anlatacağım duaları uygulayın. Bakın böyle bir vesvese hali, korku hali olduğunda arkadaşlar ne yapacaksın biliyor musun? Ee, sağ elinin şehadet parmağını havaya kaldır. Sağ elinin şehadet parmağını havaya kaldır. Sol uyluğuna bastır. Bismillah de.
Bismillah. Bu kadar. İki cihan güneşi sevgilimiz, Peygamberimiz aleyhisselam ne diyor biliyor musun? Şeytan kalbe vesvese verir. Allah'ın ismi zikredilince kaçar. Zikredilmezse vesveselerine devam eder buyurdu. Vesvese dua ve zikir ile azalır, yok olur. Onun için vesvese geldiğinde ne olacak? Allah Teala'yı anacaksın. Estağfirullah diyeceksin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceksin. Dua okuyarak şeytanı kendinden uzaklaştıracaksın. Ve şeytanın vesveselerinden kurtulmak için ben size mükemmel bir dua öğreteceğim. Hazır mısınız? Söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahur Rakibul Hafizur Rahim. Ya Allahul Hayyul Halimul Azimur Rauful Kerim. Ya Allahul Hayyul Kayyumul Kaim. Ala kulli nefsin bima kesebet. Hul beyni beyne aduvi. Amin. İşte bu dua. Vesvese geldiğinde abi Kur'an okuyacaksın. Euzu besmele çekeceksin. Vesveseyi giderir. Ezan okumak, bak vesvese Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sesin güzel olmasına gerek yok. Bağırmana gerek yok. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Böyle oku bak şu an makamsız okudum hani. Eşhedü en la ilahe illallah. Böyle okumana gerek yok. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şeytan diyor ezan okunduğunda kaçar. Vesvese biter. Evet. Bu hocamız şey derdi. Vesvese geldiğinde şöyle diyeyim. Beni Allah yarattı. Ben Allah'a ve Resulüne iman ettim de vesvese gider buyurmuştu. Hocamız öyle söylemişti. Bir de hocam bakın boynumda bir dua kolyesi görüyorsunuz. Dikkatinizi çekmiştir, soruyorsunuz. Bunu ben öteden beri takıyordum. Bir tane vardı elimde. Sonra çok yaptırdım bunlardan. Çok soranlar oldu çünkü. Abi bunun Yemen akik taşıdır bu. Yemen akiğidir. Önünde ve arkasında peygamber dualarından iki dua yazar.
Erbain dualarından iki tane. Bir tanesi arkadaşlar e, zenginlik duasıdır. Rızık bereket kapılarının açılması için, borçtan kurtulmak için. Bir tanesi de sıkıntılardan, dertlerden, musibetlerden, korkulardan, şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan Allah'a sığınmak için. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak içindir. Önünde bakın ve arkasında yazıyor. Bu etrafı da dokuz yüz yirmi beş ayar gümüştür. Mükemmel bir dua kolyesidir. Televizyon programlarımda on binden fazla göndermişim. on bin. Bak ne diyorum sana? on binden fazla göndermişim bu dualardan. Şimdi kardeşlerime YouTube'dan beni takip edenlere de göndereceğim. Ekranda WhatsApp numaram yazıyor. WhatsApp'tan bana yazın. Erkek bayan herkes taşıyabilir üzerinde arkadaşlar. Fiyat bilgisi için, detaylar için WhatsApp'tan bana yazın. Yine evde bir şeyler var, negatif enerjiler, kötü bir hava var, vesvese, korku çok var diyorsanız evinize asmanız için bakın dua afişi. Boynumdaki duanın devamı, kırk tane dua burada. Bu duaların aynı zamanda kitabını da gönderiyorum. Bir bakın, inceleyin, çok güzel dualar var. Hayatın boyunca okuyacağın dualar var. Yine korunma anlamında bir korunma duası lazım bana da. Nazar, sihir, büyü, musallatlar, işte vesveseler çok oluyor diyenlere İmam Gazali Hazretlerinin korunma reçetesi. Hizbul Masum duasını, bu duanın afişini yaptırdım. Bir de bu duanın otuz beşe elli çok güzel bir kanvas tablosu. Benden size ölümsüz bir hatıra olsun diye kardeşlerime bu duanın tablosunu hazırlattım. Bu kanvas tabloyu, bunun afişini, e, Erbain dualarının yine afişini, ondan sonra bu Erbain dualarının kitabını, hepsini bu şekilde ben e-ticaret sayfamda beş yüz liraya satıyordum bunları. Hala devam ediyorum satmaya bu arada. Ama YouTube'dan beni dinleyenlere iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Çok ufak bir kargo ilavesi var sadece. O kadar kardeşlerim. İnşallah bununla ilgili bu duaları da mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ekranda gördüğünüz e, WhatsApp numarasından bana yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.